Arkadaşlar tabii bu parti bugün Denizli'de, bir yanımda Denizli İl Başkanım Ali Osman Orzum, bir yanda Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım Nuri Çavuşoğlu var. Birazdan açacağımız bu kutunun her seçimin bir hikayesi oluyor. Bu seçimin en renkli hikayesi de Denizli'de yazıldı. Denizliler tarafından yazıldı. Ben her iki yanımdaki başkan benim çok yakın dostlarım. Birlikte siyaset yaptığımız arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz kurultayda kendi memleketim Manisa'nın tam desteğini aldıktan sonra ilk destek Denizli'den gelmişti. İl başkanım, ilçe başkanım, kadın kolları, gençlik kolları, belediye başkanlarımız hepsi birden tam destek verdiler ve hemşerimizin arkasındayız dediler. Ve o süreçte buraya geldik. Devamında da koca bir değişim sürecini birlikte yönettik başkanlarımla. Ve o süreçte başarılı olduk. Nuri Çavuşoğlu Denizli'yi temsilen parti meclis üyesi oldu. Süreç devam etti. Biz Büyükşehir'e aday belirlemek için uğraştık. Çeşitli arayışlara girdik. Samimi arayışlar içine girdiler. En güçlü adayı belirlerken o sırada Denizli'nin heyecanı, örgütün gücü, il belediye başkanı... Ne yapıyorsun abi?
Sayın Genel Başkan.
Abi dur gözünü seveyim.
on yedi yaşında kızım öldürüldü.
Ben ilgileneceğim seninle. Ben seninle ilgileneceğim.
Hilmi Arslan benim.
Bak abi.
Ankara'ya üye katılımını giderken konvoylarla götürüyorlardı. Kızımın cenazesini Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir Allah'ın kulu gelmedi.
Ben geleceğim yanına.
Bir Allah'ın kulu da başı sağ olsun demedi. Tamam. Siyasetçilik bu.
Nerede demişler?
Bir saniye asılmayın. Asılmayın.
Dur abicim.
Lütfen. Hayır.
Bak ben senden birebir.
Benim on yedi yaşında kızım öldü kızım. Ciğerlerim yanıyor. P K K'lılar öldürdü. Nerede devlet? Nerede adalet?
Ben ilgileneceğim.
Ben kızımı kendi ellerimle toprağa verdim.
Durun abicim. Dur.
Kendi ellerimle. İsmini de dünyaya gelmeden ömür koydum, ömrü uzun olsun diye.
Ben ben önce ben ben seni ben ilgileneyim.
Nerede devlet? Geliyorum, kapılarım hep kapalı. Belediye başkanı arıyorum. Açmıyorlar telefonumu. Nerede bu adalet? Nerede bu sistem?
Ben ben senden ilgilen.
Ben Ankara'da konuşurken benim elime mikrofon verdiklerinde benim herkes arkamdaydı. Şimdi nerede?
Tamam abicim bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben senden görüşeyim.
Ben de C H P üyesiyim.
Ben senden görüşeyim. Gözünü sevdiğim. Ben senden görüşeyim. Senin acın benim acım.
Hiç kimse aramadı abla.
Benim olması geliyor. Ben melek gibi kızımı toprağa verdim kendi ellerimle, kendi ellerimle.
Bir konu bir konuyu biriniz anlatın bakalım bana. Biriniz anlatın.
Ben göstereyim telefondan.
Gel.
Kaç defa geldik, hep kapıdan döndük.
Nerede nerede?
Buradan hep kapıdan döndük.
Her taraftan, her taraftan.
C H P'den bir kişi aramadı bizi.
Bu benim Ankara'daki üye katılımdı bak Kemal Bey'le.
Dur. Hı hı.
Bunu geç. Benim kızımı bakın.
Biz bütün kadın cinayetlerinde
Gel bakalım bir anlat bakalım.
Çünkü günün günü oldu. Kızımı toprağa verelim.
Ben kızımı toprağa verdim bak.
Ne, ne oldu bu?
Kafasından vurularak öldürüldü Aydın Nazilli.
Nerede oldu?
Başından silahlı vurdular iş yerinde şerefsiz kendini intihar Aydın Nazilli Uzun Çarşı'da.
Nerede nerede?
Allah razı olsun Ertuğrul Tetik'ten. Bin defa Allah razı olsun. O destek çıktı da burada destek çıkan yok.
Sizi korudukları kadar kızımı korusalardı şu an hayatta olacaktı.
Ben Denizliliyim.
Bir tane polis korumadı.
İşim yok, kaydım yok. Ben kepçe operatörüyüm. Belediyeye geliyorum. E, neymiş? İş çıkaracağız, bilmem ne yapacağız. Ben böyle mi olmam lazım? Evim kira, ekmek alacak param yok, param. Nerede? Nerede Cumhuriyet Halk Partisi?
Ha, buradayız be. Buradayız ya dur. Daha yeni geldik. Bu, bu adam on gün oldu seçileli. on gün oldu koltuğa oturalı. Abicim bak dur dur. Bak dinle beni. Dur dur telefon bende.
Geldik biz oraya da geldik.
Bak sen beni dinle.
Geldik beyefendiye de geldik.
Biz belediyeyi alalı on gün oldu.
Hep kapılardan döndük. Çok yeni. Yok.
Daha bir daha bir tane işçi almadık. Öncelikle seni işçi alacak. Hiç sıkıntı yok. Sahip çıkacağız. Çocuğunun da adını bir uygun sokağa veririz. Bir parka veririz. Elimizden geleni yaparız. Biz elimizden geleni yaparız. Biz kimseyi geride bırakmıyoruz. Seni mi bırakacağız? Gözünü sevdiğim. Ben seni ben seni geride bırakmam.
Başkanım biz hep geride kaldık. Bizi dinleyen olmadı.
Ya geride al.
Bir saniye ya. Bir saniye bir dinleyin.
Dinle bak.
Bir saniye.
Bana emanet, bana.
Bak ben başkanımla konuşuyorum. Başkanımla konuşuyorum.
Bana emanet, bana.
Evet.
Bana emanet.
Başkanım.
Tamam.
Başkanım.
Başkanım. Tamam.
Arkadaşlar. Bayıldım. Yeterli arkadaşlar. Basın mensubu arkadaşlar. Yeterli.
Basın, basın yeterli.
Yeterli. Arkadaşlar
Gel abi gel. Gel abi. Müsaade edin.
Bir saniye, bir saniye. Gel abi burada.
Arkadaşlar bir yol açın da rahat hareket etsinler. Bir açın, bir hızlı hareket etsinler.
Diğer taraftan alıyorlar.
Arkadaşlar bir açar mısınız? Açalım arkadaşlar böyle. Bir açın.
Telefonu şeyde. Bizim polis. Verdiniz mi? Tamam. Toplama yapalım. Heh.
Arkadaşlar tekrar eski yerlerimize gelelim.
Müsaade edelim.
Ya yok tabii bizimkilerin becerikli. Tamam. Evet. Durun bakalım, durun.
Arkadaşlar biraz şöyle bir geriye doğru açabilir. Başkanlarım biraz açabilir misiniz lütfen?
Sen de biraz açılır mısın? Nasıl bir şey yapıyorsun? Biraz açılın arkadaşlar, biraz açılın. Değerli arkadaşlar, biraz önce konuyu anlatırken acılı bir aile geldi. Aydın'da erkek arkadaşı tarafından vurulmuş bir çocuğun ailesi. Daha önce gelmişler, iş istemişler, belediyeye ulaşamamışlar. Başkanımız ilk kez konuya muttali oldu. Bundan sonra gereken yapılacak.
Gerekeni yap.
Elimizden geleni yapacağız. Özellikle e, her seçimin iz bırakan bir anısı oluyor. Bu seçimde de biz Denizli'de mevcut belediyenin çok güçlü olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerine bir rekabete girişemeyeceği ifade ediliyordu. Ve aslında biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Büyükşehir Belediye Başkan adayı arayışımızı iki arkadaşımız samimiyetle sürdürdüler. Çünkü onlar bir şeye inanmışlardı. Biz bu belediyeyi alırız. Onlar hayallerine ortak olacak bir aday bulamadılar. Sonra onların ve örgütümüzün bu ayakları yere basan ve bu seçimi kazanabilecek bir aday noktasında, Nuri Çavuşoğlu noktasında birleştiler. Bana geldiler. Dedi ki Nuri'yi aday yapacağız, biz bu seçimi alırız. Ben çok inandığım, güvendiğim bu insanların gözündeki o ışıltıdan etkilendik ve Nuri Çavuşoğlu'nu aday gösterdik. Çok iyi bir kampanya yaptı. Hızla kampanyası iyiye gittiği günlerden birinde biz bir araya geldiğimizde başkanımız dedi ki iki büyük hayalim var. Nedir? Denizli Büyükşehir'i almak bir tanesi. Bir tanesi de kırmızı bir tane motor hayali varmış. Ben de o gün dedim ki sen Denizli Büyükşehir'i al, motoru almak bizden dedim. Motor benim sana şahsi hediyem olsun dedim. Söz mü dedi, söz dedim. Kırmızı olacak ama dedi. <laughs> Olur dedik. Sonra olay aramızda böyle bir e, ödül, iddia gibi kaldı. Seçim akşamı biz bütün Türkiye'den sonuç alıyoruz. Gökhan Başkanım kilisi aldık diye haberi verdikten hemen sonra altın sandıklara bakmak istiyoruz. Herkes altın sandıkları, yani o ille ilgili en hızlı sonucu verecek sandıklara bakarken ben de Sayın Başkanımı aradım. Dedim ki başkanım altın sandıkları biraz hızlı girer miyiz? Denizli'den gelen haberler iyi. Dedi ki iyi iyi alıyoruz Denizli'yi dedi. Aman dedim gevşemeyelim, sandıkları girelim. Tamam mı başkanım? Tamam dedi. Tam kapatıyorum. Başkanım benim de bir talebim olabilir mi dedi.
Ben de tamam dedim. Nedir dedim. Benim motor üç yüz C C olabilir mi dedim. Ya böyle bizim Manisa'da bir laf var. Şeytanın karı boşadığı zaman derler. Ya dedim böyle zamanda dedim aklına bu mu geliyor? Kapat. üç yüz C C kolay, sen al belediyeyi dedim. Aldılar belediyeyi. Ertesi gün bir baktık son anda araya sıkıştırdığı da üç kat pahalıymış. yüz C C yerine üç yüz C C. Bu niye böyle dedim. Bunlar da motora para veriyorsun dediler. Kaporta aynı. Öyle olunca helal hoş olsun. Araştırdık. İstediğim marka, model ve renk Sivas'ta mı varmış?
Sivas'ta.
Sivas'tan bulundu, getirildi, kendisine teslim edildi. Ücretini Manisa İş Bankası şubesinden yatırdık. Ankara'dan yatınca partiye mi aldırdın derler. Borç bizim borcumuz. Şimdi o hediyeyi kendisine takdim etmek üzere buradayız. Tabii anahtar hala bende. <laughs> Ee, ben tabii bu hediyenin kurdelasını Büyükşehir Belediye Başkanımız çözsün. Çünkü bu başarı elde edildiyse adayla örgütün uyumu sayesinde, ortak hayallerine örgütümüzün desteği sayesinde. Örneğin bana ilk haberlerden bir tanesi Sayın Kepenek, ilçe e, belediye başkanı olarak bir ilçe kongresinde benim e, başarı dileklerimi ifade ettiğim telgrafımı okumuş. Telefon geldi. Değişime Denizli'de büyük destek var. Dakikalarca ayakta alkışlandı diye. O anı da şimdi Sayın Başkanı gördüğümde gözümün önünde canlandı. Sonra o büyük heyecan bu büyük başarıya dönüştü. Ben kendisine anahtarı vereceğim ama öncesinde e, Sayın Belediye Başkanımız madem bundan sonra Denizli'deki bütün hizmetleri yapacak, bu hizmeti de yapsın bakalım. Şey. Evet başkanım buyurun. Sen ellerinden.
Başkanım, öncesinde bir hediye de bizim var.
Evet.
Şimdi evet, biz bu yola çıktık. Örgüt içerisinde yıllarca mücadele verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için ciddi anlamda efor sarf ettik. Ama Denizli istediğimiz neticeleri alamadık. Sonra on dokuz ilçe başkanımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve belediye başkanlarımızla hakikaten kapalı alanda bir toplantı yaptık. Kongreler süreci bitmiş, kurultaya doğru az günler kalmıştı. Bu süreçte biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadro değişikliğiyle ülkedeki yönetim şeklinin değişebileceğine inanmıştık. Cumhuriyet Halk Partisi değişmeden ülke değişmez, Denizli değişmez dedik ve oraya katılan örgütün tamamının oy birliğiyle Sayın Genel Başkan adayımız o dönem Özgür Özel'i desteklemeye karar verdik. Ve bunu yaparken de sadece, bakın altını özellikle çiziyorum. Sadece Denizli'de örgüte ait olan on dört kurultay delegesi değil. Gençlik kolları, kadın kolları, ilçe yönetimleri, ilçe başkanları ve üyelerle tam mutabakatla bu desteğimizi verdik. Gerekçelerimizi yazan, o gün zaptı rapt altına aldığımız belgenin aslında ben Sayın Genel Başkanımıza takdim ediyorum.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz.
Başkanım anahtar alayım.
<laughs> Dur, önce açılsın vereceğim. Hadi açalım. Açılacağız geriye doğru. Böyle mi? Tamam. Sen ona dikkat et. Bir yamulmasın. Evet. Vay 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 vay. Gel bakalım başkanım. Hayırlı uğurlu. Şu yanına geç sen. Bu yanına geç. İki yanına. Güzelmiş de vallahi.
Başkanım ehliyeti varmış vallahi.
Kazasız belasız iyi günlerde. Daha şöyle tutalım. C H P şeyi hani.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.